Şu anda yaptığımız e, mangal kömürü üretimini yapıyoruz. E, şu anda ocak topraklanıyor.
Ha. Ocağı e, ne yaptık ilk önce? Odunları mı yığdık?
İlk başta e, ormandan e, sıklık bakımı yaptığımız e, orman dairesinden aldığımız sıklık bakımı odununu getirdik. Traktörlerle çektik. Şu şekil yığdık. Yığdıktan sonra üstüne pür ve toprak.
Ne kadar yığılıyor buraya odun?
Şu anda on beş yirmi siter. on beş yirmi siter odun e, bir ocağa yığıyoruz. Ondan sonra topraklıyoruz. Pürlüyoruz. Ateş vaziyetine geldi mi ateşimizi salıyoruz.
Yaptığımız iş mangal kömür üretimidir.
Bırak her merkezi
Zaten rezilliğini buradan, yani oradan görüyorsunuz.
T N T bir açma çıkacak. Da da
Bize bu yedi yüz sekiz yüze mal oluyor. Kömürcüler bunu bizden dokuz yüze istiyorlar. Aldığım, yaptığımız emeğin karşılığını alamıyoruz. Biz buradan yetkililere sesleniyoruz. Bize bir kooperatif sistemi yapsın. Yaptığımız emeğin karşılığını almak istiyoruz.
Kaç günde oluyor bu işlem?
Yaklaşık bu bir ayda hazırlanıyor, bir ayda kömür oluyor. İki ay toplam.
altı metrelik ocak yaklaşık bir buçuk metreye kadar iner. Kömür hali en aşağı on gün sonra bu kömür halin kömür halinin meydanına gelir.
Kömür yapıyoruz, ne yap?
Kömür. Nasıl, kolay mı kömür yapmak?
Ne kolay. Kolay değil.
Nasıl yapıyoruz kömürü?
Ha böyle yapıyor ha bak.
Önce odunları yığıyoruz.
Ee, ondan sonra toprak üzerine atıyor. Toprağı sonra yirmi gün ateşte kalıyor.
Haydi haydi te çava başı.
Ondan sonra çıkarıyor kömür olarak. O da satmıyor ki.
Navete çiki.
Ya geçimimiz budur. O da para etmiyor ki.
Evet.
Para etmiyor ki biz satacaksa çoluk çocuğu besirecek.
<laughs> Para etmiyor.
Yani kaç günde meydana geliyor bu kömür işi?
Bak bir yok. Yok.
İki ay.
Yok.
İki ay sürüyor.
Ha iki ay. Bir ay Çekiyor. Kesimi hariç.
Evet.
Kesimi çok devam ediyor. İki ay kesim yapıyor. Bir ayda çekiyor. Ondan sonra bir ayda ateşi de altında kalıyor. Üç ayda.
Yaş kaç?
Yaşım yetmiş.
yetmiş. E, kaç yıldır yapıyoruz böyle?
kırk iki sene.
Evet.
kırk iki sene.
Ne var? Ceplerde oldu mu?
Cebi hiç yok. Bir şey yok. Tek boğazda ekmek çıkarıyor yeter.
Ekmek parası sadece.
Ekmek parası. Başka bir şey yok.
Gele hoş abi.
Evet. Nasıl yapıyorsunuz bu kömürleri?
Bu kömürü abi ilk önce kesim yapıyoruz ormanda. Orman dairesi. İzni olmadan yapamayız. Gördüğün gibi bu şekilde çatıyoruz abi.
Evet.
Örüyoruz yani. Ondan sonra
Ne kadar odun gidiyor böyle bir çatmaya?
bir çatmaya en az elli siter odun giriyor buraya.
Evet. Ne kadar kömür çıkacak buradan?
Buradan en fazla çıkacağı dokuz sekiz ton.
sekiz ton. Ne kadar?
Para olarak e, en fazla on milyar falan.
Evet.
Yani o kadar bir kazandı, kazancımız yok.
Bunun yedi milyarı gidiyor zaten.
Evet.
Bunun mazotu, yakıtı, e, traktörü vesaire yani bayağı bir işi var. Buradan yetkililere sesleniyorum. E, Türkiye'den zaten yeterli olarak kömür var. Dışarıdan kömür gelmesini istemiyoruz yurt dışından. Türkiye'nin kömür Türkiye'ye yetiyor. Bizim kömürümüz yeter de artar da şu an gördüğün gibi şu an hepsi çuvalda hazır.
Dağdan.
Satılmıyor ama dışarıdan gelen kömür için bizim kömürümüz satılmıyor.
Hı hı. Tamam.
Buradan alabiliriz.
Biz Urfa'dan, Urfa Viranşehir'den buraya geldik. Bolu Mudurnu'ya. Ekmek paramızı kazanmak için. Bizim bölgede Viranşehir'de herhangi bir yatırım yok. Buradan bütün yetkililere sesleniyorum. Özellikle Başbakanımıza. Orada yatırım yapılmasını istiyoruz. Benim gibi nice nice gençler var dışarıda. Hiç kimse anasından babasından ayrılmak istemez. Ama mecburi buradan anamdan da babamdan da ve de yurdumdan da memleketimden uzak kalmışım.
Evli misin?
Evliyim. Evli, evli dört, dört, dört çocuk babasıyım.
Çocuklar.
Şu an üç çocuğum memlekette. Burada bu ıı, kışta kalamazlardı diye memlekete yolladım. Şu an üç aylık bir kızım var. Şu an yağmurun altında, gölgelikte. Şu an uyuyor. Annesi de çalışıyor. Eğer çalışamazsak ekmek paramızı kazanamayız. Onun için buradan bütün yetkililere sesleniyorum. Lütfen ve de lütfen bizim memleketimize ve de özellikle doğuda yatırım yapılmasını istiyoruz. Şu an bu benim Irmak, en küçük kızım benim.
Ha, Irmak şimdi.
Dört, üç çocuğum da memlekette dediğim gibi az önce.
Evet.
Burada mecburi olarak çalışıyor. Eğer mecburi olmasa kendi memleketimizde çalışmak isteriz.
Evet.
Bizim memleketimizde herhangi bir iş olmadığı için, bir fabrika, bir herhangi bir iş yeri olmadığı için çalışamıyoruz. Gelip burada çoluk çocuğumuzla perişanız.
Nasıl, e, bu kömürcülük zor mu?
Vallahi zor oldu, belli oluyor zaten, çok zor.
Siz e, nereden geldiniz?
Biz Viranşehir'den işte Mudurnu'ya geldik.
Evet.
Çalışıyor işte. Çoluk çocuk hep rezil oluyor. Yani çalıştığımız kadar karşılığını alamıyor.
O memlekette iş yok mu?
Yok. Bizim orada yani iş yok. Bize göre iş yok orada. Ancak buraya geliyor. İşte burada çalışıyor. Zor.
Yani bayan, bayan olarak bir, ağır bir işte çalışıyorsunuz. Zor bir iş.
Evet. Evet, hepimiz çalışıyor. Yani çoluk çocuk hepimiz.
Yani eşinize de destek oluyorsunuz gerçi.
Evet.
Ama ekmek davası diyorsunuz.
Hı hı.
Emek karşılığını alamıyoruz diyorsunuz.
Alamıyor. Misal bir kömürcü arıyor. Bize diyor ki dokuz liradan ver. Biz ona dokuz liradan veriyor. O gidiyor dört beş milyona satıyor. Yani bizim emek hep boşa gidiyor. Onlar kazanıyor.
Çocuğumuz var.
Evet, dört çocuğum var. İşte gördünüz az önce hamakta.
Onun beslenmesi için tabii para ihtiyaç var.
Evet, çalışıyor işte. Yani maması, bezi yani yetmiyor. Ne yapıyor yetmiyor. Kışın da çalışıyor. Yaz, kış hiç fark etmiyor. Kar yağıyor, hep böyle çalışıyor.
Herkes evinde sıcacık otururken değil mi? Bayan olarak böyle ağır güçlerle en az on kilo vardır bir, bir tanesi.
Burada çalışıyor, evet. on kilo yani elli altmış öyle ağırları var işte, oduna bağlı yani.
Al bacım şunu sen kaldır.
Evet.
Ben Vedat Özdemir Alp. Bolu Mudurnu ilçesinde mangal kömürü yapıyoruz. Bostancılar köyünde. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz.
Evet, gelecekte bu da mı kömür yapacak?
Böyle giderse bu da yapar.
Allah korusun.
Kömür para etmezse bu da yapar.
Ona kıyamayız ya.
E biz de böyleyken öyle büyüdük. Kömürcülerin sayesinde.
Kaç kardeşsiniz?
On.
Bunun adı Irmak mıydı?
Aha, neler her bayan gibi işte eşimin bir işi olması, sabah gidip akşam gelmesi, çocuklarımla evde olayım, çocuklarım okusun. Yani her herkesin istediği böyle bir şey istiyorum ama.
Biz sadece ithal kömür istemiyoruz. İthal kömür bizim emeğimizin karşılığını vermiyor. Çünkü onlar ithal kömür alınca mangal kömürü almıyorlar. Alınca da ucuz alıyorlar. Meşe kömürü lazım değil diyorlar. Biz ama bu rezilliği görüyoruz. Maksat bundan ekmek kazanmak. Bu bunun karşılığını alıp da biz de bazı insanlar gibi ev, evimizde oturalım, yemeğimizi yiyelim, rahat rahat banyomuzu yapalım. Bu rezillikte, bu çadırda, bu yağmurun altında biz sadece çalışıyoruz. Ama insanların umrunda değil. Kim bilir mangal kömürü nasıl yapılır ki? Sadece mangalını serer, adamlar mangallarını yerler. Ama bizim bizi bizden haberleri olmazlar.
Herkesin çoluk çocuğu şu an evde uyurken, oynarken oyuncaklarıyla bizim çocuğumuz şu an çadırın altında oturuyor. Biz çalışıyoruz burada yağmurun altında. O da sessizce bizi dinliyor. Çalışmamızı seyrediyor. Bazen ağlıyor. İşte çocuk, ne yapsak da susturamıyoruz.
E işte Sayın Başbakanımız üç çocuk dedi. Biz dört de yaptık ama maalesef bir faydasını görmedik. Böyle rezillik altında büyütüyoruz. Bize bir faydası olmadı. Bize bir çare bulsun. Yani bakıp da kulak üstü yapmasın. Mutlaka bize bir çare bulsun. Biz bu rezilliğe artık son vermek istiyoruz. Yeter yani. Çoluk çocuk hepimiz rezil oluyoruz. Doğumu burada yapıyor. Büyümesi burada, okulu burada. Hepsi böyle kömür içinde, rezillik içinde, toz içinde. Yani olmuyor. Bize bir çare bulsun. Bize bir iş, bir imkan, yani onun elinde hep her şey gelir. İsterse her şeyi yapabilir o. Bize de
Yaklaşık iki bin kilometre yoldan geldiniz değil mi buraya?
evet.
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 İşte geliyor. Yaz, kış hiç fark etmiyor. Hep böyle çoluk çocuk rezil oluyoruz. O da yani biz de istiyoruz herkes gibi bir evimiz, bir işimiz, biz de çocuklarımızı da evde bakak. Rezillik yani bitsin artık bu rezillik. Kurtulmak istiyoruz. Ama bizi dinleyen yok. İşte bize üç dedi, biz dört yaptık. Gelsin baksın.
Üçüne o baksın, birine yine ben bakarım. Üçüne de bakmıyor, bir, dörtüne de bakmıyor. Yani hepsine biz bakıyor.
Yani başbakanın sözünü tuttunuz yani.
Evet, başbakanın sözünü tuttuk ama sağ olsun bir faydasını göremiyor. Bize bir çare bulsun yani. Ona sesleniyorum.
Ne kadar oldu?
Üçüncü ayda geldik ya, Mart'ta geldik.
Mart'ta geldik biz buraya.
Sosyal yardım falan almadınız.
Yok.
Burada.
Yok, al, burada iki kere aldım. Daha sonra alamadım. Kesildi yani artık
Kesildi ya.
Burada.
ne olduğunu. Hı hı.
P T T vermiyor, postane vermiyor.
Ama şey oradaki şeye göre almışsınızdır siz.
İki kere aldım.
Postaneye yatırıldı.
Hı hı.
Oradaki. Burada müracaat etmediniz.
Yok, burada etmedik. Burada aslında babamın yaşlılık maaşı var ya.
He.
Onun için geldiler. İşte
Babamın yaşlılık maaşını vermiyordur, onu çeker.
babamın yaşlılık maaşı vardı. Onu buraya geldiler. Babamın bir traktörü var. Onu gördü. O maaşı da babamın elinden aldılar. Onu da kestiler yani.
Hmm.
Onu da vermediler. Bilmiyorum ki, herhalde bizim işimiz onlar için çok güzel görünüyor yani. Ama halbuki çok zor. Kimse bu işi yapamaz. Bir biz yapıyoruz. Biz artık yani son vermek istiyoruz. Bizim sesimize yani sesleniyor. Gelsinler, bir çare bulsunlar bize.
Abi sağ ol, her bir şey.
Kardeş senin bu ocak çok duman yapıyor. Biraz dumanını kıs yap.
Abi kış geldi, kış geldi. Çalışması lazım hocam.
Ben biraz odun
İstemiyorum.